Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere sakatatta en güzel olan et bence bu. Denemelisiniz. İşkembe yaptım. İşkembe yemeği. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yapmaya başlayalım. İlk önce işkembelerimizi temizleyip yıkadık. Tuzlu suda beklettim. Gördüğünüz gibi bu şekilde tenceremin içerisine alıyorum. Aldıktan sonra sakatat olduğu için bir de kokusu olan bir et olduğu için içerisine 3-4 adet ortadan ikiye kestiğim soğanlarımı katıyorum ve üzerine geçecek şekilde suyumu ilave ediyorum. İlave ettikten sonra tenceremin kapağını kapatıp yarım saat kadar kaynatıyorum ki etteki koku gitsin. Evet, o kaynarken biz de içini hazırlayalım. İlk önce tenceremizin altını tamamen kaplayacak şekilde yağımızı alıyoruz. Ardından üzerine bir adet doğramış olduğumuz kuru soğanımızı alıyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Evet, soğanlarımız iyice kavruluncaya kadar kavurduk. Ardından içerisine bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz ve ardından salçamızı da kavuruyoruz. Salçamız da kavrulduktan sonra üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, pul biber, toz biber, 7 karışık baharat. Siz isteğe göre istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Baharatlarımızı da ekledikten sonra içerisine yarım saat kaynattığımız işkembe etimizi içerisine alıyoruz. İçerisine kattıktan sonra tekrardan bir karıştırıp biraz daha kavurup ardından üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Yine tekrardan üzerine geçecek şekilde suyumuzu ilave ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile de basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Suyumuzu da ekledikten sonra tekrardan bir karıştırıp kapağını kapatıp tekrar bir yarım saat kadar kaynatıyoruz. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir tarif. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.